Herkese tekrardan merhabalar. İplikten Masallar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Eeyore Eşeğin ikinci bölümü ile devam edeceğiz. İlk videoya erişmek için ekranda beliren linke tıklayabilir veya kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Hazırsanız ayak yapımı ile videomuza başlayalım. Mavi renk ipimi alıyorum. iki adet zincir çekiyorum. bir ve iki. İlk çektiğim zincirin içerisine altı adet sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İlmek belirleyici ipimi takıyorum. İkinci sırada her ilmeğe çift batarak altı adet arttırma yapıyorum. bir ve iki. İlk arttırmamı yaptım. İkinci arttırmamı da tamamladım. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim. Üçüncü sıramıza geldik. Bu sırada her sık iğneye bir ilmek olacak şekilde artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örüyoruz. Son sıramıza geldik. Bu sırada bir sık iğne bir azaltma yaparak ilerleyeceğiz. Öncelikle bir sık iğnemi yapıyorum. Ardından iki ilmeği aynı anda kapatarak eksiltme oluşturuyorum. Sıra sonuna kadar bir sık iğne bir eksiltme yaparak ilerleyelim. Sıra sonuna geldik. Şimdi ilmek kaydırma yaparak ipimizi kesebiliriz. Dikiş için biraz uzun bırakıyorum ve kesiyorum. Aynı tarifle ikinci ayağı da örüp gelelim. İki ayağımız da hazır olduğuna göre kol yapımı ile devam edebiliriz. Kol yapımı için mavi renk ipimizle başlıyoruz. iki adet zincir çekiyoruz.
bir ve iki. İlk çektiğimiz zincirin içerisine altı adet sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İlmek belirleyicimizi takalım. İkinci sırada bir sık iğne bir arttırma yaparak ilerleyelim. Bir sık iğne yaptım. Bir arttırma yapıyorum. bir ve iki arttırmamı oluşturdum. Şimdi tekrardan bir sık iğne bir arttırma yapalım. Sıra sonuna kadar ilerleyelim. İkinci sırayı bitirdikten sonra arttırma eksiltme yapmadan beş sıra boyunca dokuz sık iğne örelim. Her ilmeğe bir sık iğne denk gelecek şekilde ilerliyorum. Evet, beş sırayı da bitirdik. Toplamda yedi sıra örmüş olduk. Şimdi sayarak kontrol edelim. İlk sıramız burada. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi biraz boncuk elyaf alalım, kolumuzu dolduralım. Çok sıkı doldurmamaya özen gösterin. Dolum yaptıktan sonra örgümüzü ikiye katlıyoruz. dört sık iğne ile birleştiriyoruz. bir, iki, üç ve dört. Şimdi ipimizi kesebiliriz. Dikiş için biraz uzun bırakarak kesiyorum. Aynı tarifle ikinci kolu da örelim. Eşeğimizin saçıyla devam ediyoruz. Siyah ipimizi alalım. dört adet zincir çekelim. bir, iki, üç ve dört. İkinci zincirden başlayarak üç adet ilmek kaydırma yapalım. bir, iki ve üç. Şimdi tekrardan dört zincir çekiyoruz.
İkinci zincirden başlayarak üç adet ilmek kaydırma yapıyorum. bir, iki ve üç. dört zincir çekelim. üç adet ilmek kaydırma yapalım. İlk ilmeğe tekrardan ilmek kaydırma yaparak ipimizi kesebiliriz. Dikiş için biraz uzun bırakıyorum ve kesiyorum. Bu şekilde üç tel saçımız oluştu. Şimdi karın yapımı ile devam edelim. Bunun için pembe renk ip kullanacağız. Öncelikle altı adet zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. İkinci zincirden başlıyoruz. dört adet sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Son kalan ilmeğimizin içerisine üç adet sık iğne yapalım. bir, iki ve üç. Şimdi zincirin diğer tarafından devam ediyoruz. üç adet sık iğne yapalım. bir, iki ve üç. Son ilmeği artırma yapalım. Evet, sıra sonuna geldik. on iki adet ilmeğimiz oldu. İlmek belirleyicimi takıyorum. İkinci sıraya geçiyorum. İlk olarak artırma ile başlıyoruz. bir ve iki artırmamı oluşturdum. üç adet sık iğne yapalım. bir, iki ve üç. Şimdi üç adet artırma yapacağız. bir ve iki. İlk artırmamı yaptım. İkinci artırmamı da tamamladım. Üçüncü artırmam da bitti. Şimdi dört adet sık iğne yapalım. bir, iki, üç ve dört. Son ilmeğe artırma yapıyorum. İkinci sıranın da sonuna geldik. Şimdi ilmek kaydırma yapıyorum. İpimi uzun bırakarak kesiyorum. Bu parçayı da bitirdik. Artık geriye yüz şekillendirme ve ördüklerimizi birleştirmek kaldı. Beni takip ederek birleştirme kısmını da tamamlayabilirsiniz.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Destek olmak adına videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Farklı tariflerle yeniden bir arada olmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.